Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Oh, inanamıyorum arkadaşlar, kediler birbirine girdi. Ee, şöyle bir dur önce bir gösterelim.
Açalım baba.
Bekle Pelin. Pelin.
MiBox diye bir şey. Ne olduğunu ben açıkçası tam bilmiyorum. Bu sanırım akılsız televizyonlar için e, akıllı ediyor galiba, bilmiyoruz. E, Alper aç bakalım Pelin.
Pelin açsın.
Pelin açabilir misin anneciğim? Zafer, o tam olarak neye yarıyordu?
Televizyonları Android T V haline getiriyor.
Öyle mi?
YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, Google gibi, telefon gibi ama telefon özelliği olmuyor tabii.
Yani bir nevi televizyonda telefon gibi.
Ancak
Pelin'cim biraz...
ver bakayım babacığım.
Ben açalım dedim.
Şu anki çoğu televizyonda var zaten kendi özelliği olarak.
Baba
Ama bizim
Evet, şimdi bizim televizyonumuz eski olduğu için, yani daha önceden aldığımız için öyle bir özellik yoktu televizyonlarda.
sen ver, ben açacağım. Baba ver. Ver baba. Babacığım verir mi?
Televizyon almak yerine bunu aldık.
Çok da
Verir mi? Verir mi?
aç daha.
Aç.
Hayır.
Pelin'cim gerçekten iki saat açmıyorsun ya.
Ver bakayım bebişim.
Bu sefer sen...
Ver, ver, ver.
baban yardımcı olsun.
Ben sana yardım edeyim bebişim. Ben sana yardım edeyim. Ben de açamayayım.
Ben açarım, ver, ver, ver.
Dur. Dur hakikaten
Au.
döktük.
Döktük ama açamadık.
Evet.
Allah Allah.
Neden?
Ha, bir dakika.
Ben sana bir versene.
Alper'e ver.
Bantla oraya oraya açmayacak.
Şurayı açacağım.
Ha.
Ver bakayım.
Pelin.
Ver bakayım.
Pelin.
Pelin dur, daha baba açamıyor. Sen hiç açamazsın.
Ver.
Ha, o şekilde.
Kay.
Bakın böyle bir aparatı var arkadaşlar.
Ay. Ay.
Tamam.
Ondan sonra
Ne?
bir adet e, kumandası var.
Bakalım.
Çok da kaliteli bir kumandaya benziyor yalnız, ben çok beğendim.
Evet, bir adet kumanda.
Al baba.
Böyle bir e, U S B kablosu var.
Al baba.
Böyle de bir e, şarj aleti var.
Şunu verir misin?
Birazdan televizyona bağlayıp tekrar devam ederiz göstermeye.
Ee, yalnız şey bir, bir şey soracağım. Alper kayboldu. <laughs> Bir şey soracağım. Bu şeye peki hani e, bir telefon falan bağlamaya gerekmiyor.
Ver baba çılgını.
Direkt kendisi bağlanıyor.
Hayır, hiçbir şey gerekmiyor.
Ha, buradan seyredebiliyoruz.
Tabii. Biz YouTube'dan videoları falan artık televizyonumuzdan rahatlıkla seyredebileceğiz.
Ha, anladım şimdi. Evet arkadaşlar, bu da şeyi, kumandası. Bunlar nesi? Başka nesi var? Şar-
Kumandayı ver bir açayım
Şarjı.
şarj mı?
şunu.
Ha, şar- şarjla mı ediliyor?
Açayım şunu.
Hı hı.
Anne
Bu da şarj.
Şarjsız
açıyorum bunu da.
Şarj değil.
derken şarjı şey e, şarjlı değil. E, adaptörü.
Anne.
Takacak mısın şimdi?
Anne. Anne açabilir miyim?
Biraz sonra. Neyi?
Bunu.
Aç, aç bebeğim. Aç bakalım.
Heh.
Ne böyle bu? MiBox diye geçiyor. MiBox S. dört K Ultra H D. Evet, açtın mı?
Açtım.
Kısacası akılsız televizyonları akıllı hale getiriyor.
Bakalım.
Ha, evet, bizim televizyonumuz eski model olduğu için şöyle bir kumandamız da var.
Bakalım. Bakalım.
on yıllık televizyon bizimkisi.
Bakalım.
Yani yani evet, aynen öyle. Şöyle bir kablomuz.
Anne. Anne. Daha nereden açılacağını öğrendi. Burada şey var.
Ee, abiyi bekliyoruz da abi gelsin de şey yapsın diye.
Sonrasın diye.
Evet Alper.
Efendim.
Oğlum gelsene.
Anne şunu da açayım mı?
Geldim.
Aç, onu da aç. Hepsini açabilirsin. Pelin hepsini açıyor.
Ne oldu?
Ya sen...
Gel.
Efendim?
Alp, Alper'in teknolojik ürünlerine geçiyoruz ama Alper ortada yok.
Evet, çok sıcak oldu da birden.
Evet.
Birden sıcak oldu.
Ay şurasını kapatmışlar açsana.
Evet. Tamam, o zaman onu da deney deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdilik o zaman ne diyoruz?
Anne şunu da açayım mı?
Aç. Hoşça.
Televizyona bağlayınca tekrar devam edeceğiz videoya. Şimdi durdur.
Gerek yok bence.
Evet arkadaşlar, şu an kurulumu yapıyoruz. Neydi? Ne box?
Mi Box.
Mi Box'ın.
İşte ortaya basın diyor.
Bas bakalım.
Elinde burada saklanayım.
Evet, Pelin de burada saklanıyor.
Dil seçiyoruz arkadaşlar. Türkçe vardır inşallah.
Kendimi kapa açtım. Susadım.
Türkçe. O, ha, hoş geldiniz, evet.
Bekleyiniz.
Pelin'cim bir dakika bebeğim.
T V'niz Android telefonunuzla hızlı bir şekilde kurulsunu telefonunuzla bilmiyoruz. Atla diyelim bunu.
Tamam.
Bizim e, şey neydi?
En yukarıdaki.
Kab Kablonet Master.
Şifremiz neydi bizim?
Arkasında yazıyor.
Evet arkadaşlar, şifremize girdik ve şimdi bakalım. Bağlanıyor yazıyor. Bağlandı. Lütfen bekleyiniz. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Belki çok bekletecektir. Ah, ne yazıyor?
Hmm.
Ha, şöyle bir Google şeyi
Atla de şimdi.
Şimdilik oturum açabiliyorsunuz Android hesabınızdan.
çıktı. Şu an açmaya gerek yok, atla.
Şimdilik atlıyoruz. Hizmet koşulları, hizmet şartı kabul ettik mecburen. Ee, konum
Konum hayır.
Evet değil mi? Hayır mı yapalım?
Hayır yap bence.
Hayır yaptık. Android'i daha iyi hale getirmenize yardımcı olun diyor.
Hayır yaz ona da.
Kilitlenme raporları cihaz. Hadi hayır. Ek uygulamalar yükleyin diyor.
Yok.
Aşağıdaki uygulamaların Spotify, Red Bull.
Devam et bence.
Geç, devam. MiBox dört cihazın Android T V tarafından destekleniyor diyor.
Tamam.
Google Play'den uygulamalar edinin diyor. Google Play kesinlikle seveceğiniz uygulamalar. Tamam, bunu ilerleyen zamanlarda yapacağız. Kast ile T V'nizi izleyin.
Tamam. Başka?
Tamam, devam ediyoruz. Android System Update diyor. Evet arkadaşlar, özellikler bakın Netflix var, Prime Video, YouTube, Google Play.
Ha, şurada tamam. YouTube hepsi var. Tamam, anladık şimdi.
Ondan sonra aşağıda işte filmler.
Evet, güzelmiş. Anladık.
Ondan sonra bu şekilde.
Normal kanallara nasıl geçebiliyoruz?
Onu öbür televizyonun kumandasıyla diğer e, e, av girişini alıyoruz.
Ha, diğer şeyden anladım. Tamam.
Bu şekilde yani arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Mi Box mıydı? Mi Box'ımız da böyle.
Mi Box. Evet. Şöyle bir dakika, uygulamalar daha başka. Bunun gibi uygulamalar da var. Google Play, e, bakalım Google Play'de neler varmış.
Bence onları biz artık yavaş yavaş kendimiz bakarız.
Bir göstereyim kısaca bakalım. Kısaca gösterelim. Bakalım açılıyor mu?
Oturum. Onlar için e, tabii Google Play için oturum.
Uygulamalar. Evet, oturum açmak gerekiyor.
Oturum.
Oyunlar, filmler, müzik uygulamalar gibi indirebilirsiniz diyor. Bu kadar yani arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ve bunu da açmış olduk.
Ama genel olarak çok kaliteli kumanda, cihaz, hız filan ben çok beğendim.
Kumandası güzel.
Görüntü kalitesi filan çok güzel yani.
Evet.
Netflix, bizim Netflix aboneliğimiz olmadığı için muhtemelen açılmayacak.
Evet.
Sim satın al diyor. Bizim aboneliğimiz yok. Ona bakacağız. Yani bu kadar.
Tamam o zaman ve hoşça kalın diyoruz. O YouTube'dan bir Alpelin T V'yi açamıyoruz değil mi?
Hoşçakalın. Bye bye.
Açarız.
Nasıl açacağız?
YouTube, YouTube'a girdik arkadaşlar. Şimdi aha, Cennet Mahallesi klasik.
Aha. Alpelin T V.
Nerede?
Orada yok, orada yok.
Tamam.
Arayıcı. Yaz. Tabii sen Zafer bu kumandayı öğrenene kadar. Ha, Alpelin T V çıktı işte. Hemen şurada arkadaşlar bizim kanalımız. Ve gerçekten e, kanalımıza çıkarttık. Kanalımıza abone olunuz. Şimdilik hoşça kalınız. Bay bay.